Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Carnivores İce Age adlı bir avcılık oyunu oynayacağız. Arkadaşlar bizim buradaki amaç gördüğünüz ekrandaki bu, hay- bu hayvanları avlamak. Tabii ki yine hileyle indirdim. Çünkü burada silahları almak alamıyorsunuz. Ben de hileyle indirip aldım ben de silahları. Hmm. Hangi hayvanları seçsem? Bunu seçemem, acayip şey. Bu çok hızlı koşuyor bu. Avlamak çok zor bunu. Smilodon. Lodon var. Mamut var. Tamam hadi ben seçeyim. Rastgele seçtim. Dört tane hayvan seçmişim. Bu arada hmm, kuş seçilmiş ama silmeyeceğim. Bu arada yeti falan var. Koca ayak. Neyse. Seçiyorum şu anda. Şunu da seçeyim. dokuz tane hayvan seçebiliyoruz ancak. Şunu kadar seçelim. Başlayalım. Tamam, şu anda hazırız. İlk başta bakacağım bir etrafa. Aha şuralarda bir yerlerde. Aha! Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın orada. Orada kalmış bu arada. Lan ne oluyor? Ha tamam, düzeldi. Oğlum hızlı kaçıyor. Nasıl yakalayacağım ben bunu? Neyse, sniper'ı seç. Sniper çok kolay avlıyor çünkü. Oraya sniper. Nerede bu? Aha! Bir tane hayvan var. Allah kahretmesin. Manyak manyak hareketler yapmışlar. Ha burada. Böyle oyunları seviyorum çünkü böyle aksiyonlu falan. Bu arada bu hayvanlar bize de zarar verebiliyor mesela. Hah, cephane nerede? Hah. Tamam. Bu arada haritada istediğimiz yerlere ışınlanabiliyoruz. Nereye ışınlanayım ben? Şuralara güzel olur. Ama bu kısımlarda iki hayvanlar var. Dikkat etmem lazım bu kısımda. Hayvan var. Aha gördüm. Herhalde. Burada etrafta şuradaki domuz neredeydi o? Ha. Bakın şöyle hayvanlar var. Bunları da vurabiliyoruz. Nerede? Tepede kuş görmüştüm. Aha. Bakın şurada. Bunları falan vurabiliyoruz ama onları kıymayacağım. Çünkü çok sevimliler.
Ana. Bu ne lan? Vurdum. Ayak sesi burada şunlardan. Bunlar kaçıyor. Ama vurmayacağım tabii. Seni çok seviyorum. Bunun mu? Bu da çok şey ya. Bu yok. Bu olur. Kaçma lan, buraya gel. Nereye gidiyor lan bu? Yukarıda yeni domuz var. Ben uğraşamam o zaman. Dur. Allah çok yakın da yapsam. Tamam, burası iyi. Abi kurt falan var mı? Ananı satayım. Nerede bakalım? Hayvan var buralarda bir yerlerde. Kuruyorum lan. Kurt falansa bunu nasıl yakalayacağım? Aha. O ne? Tam da üstüne basmışım. Kurt. Ne yapacağım onu? Ana adam tek yedi ya la. Ben bunu yakalamak için ne kadar uğraşmıştım, konuşamadım. Çok. Şimdi de çok şaşırdım. Adam tek yedi lan. Çok korkuyorum şu anda. Bu ne saçma ses lan? Bu ne ya? Şaka yapan kurt köpek gibi. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.